Buyurun, sen gazetecisin ya.
Abi.
<laughs> Özgür Rojnava.
Elle dalacağız abi.
Gününüz kutlu.
Elle dalacağız.
Rojava hayır. Gününüz kutlu olsun. Tebrik ederiz. Gününüz kutlu olsun. Allah yardımcımız olsun. Gençlik haberleri çekilmesi için umuduyla temenni ediyoruz. E, kameralara karanfil bırakıyoruz.
Evet. İyi, iyi geldi yani.
Alalım. Sağ ol. Ama
Biraz büyük lokma ona göre.
<laughs> burada da özellikle çalışan
<laughs> Tamam, ben sildim.
Arif Bey'e dokunur ya.
Başkan ellerini de yedi. Afiyet olsun.
günümüz kutlu olsun.
Afiyet olsun. Afiyet.
İnşallah bundan sonra barış haberleri.
Kalan da ye. Kalan da ver.
Dereceler günü yani. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İsmail Bey geçin. Arkadaşlar.
Bu mesleğe mensup e, kardeşlerimizi, büyüklerimizi e, inşallah sağlık içinde, sıhhat içinde hayatlarını devam ettirmelerini diliyorum. Önemli bir görevi e, icra ediyorlar. Hem e, kamuoyunun aydınlatılması adına, hem doğru bilginin e, ulaştırılması adına en önemli görevi icra eden e, bu meslek mensuplarının her türlü zorluk altında burada e, ve bütün dünyada yaptıkları görev takdire şayan.
Ne oldu? Hemen
Ben kendilerini e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum ve günlerini kutluyorum. Ve bugün de burada gazetecileri unutmayıp buraya kadar gelen e, Urfa e, Gazeteciler Yazarlar Cemiyeti e, Başkan ve e, üyelerini de e, tebrik ediyorum bu güzel jestleri için. Biz de istedik ki bugün bu anlamlı günde bu Türkiye'nin belki en zor yerinde e, görev yapan gazetecilerin yanında olalım. Onları e, günlerini e, burada tebrik edelim. E, tekrar e, Gazeteciler e, Günü'nü, on Ocak Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum. Tüm gazetecilere sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum.
Şöyle gitsiniz.
Bugün on Ocak e, Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Gazeteci ve Yazarlar Cemiyeti olarak Kobani'de görev yapan e, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin e, çalışan gününü kutlamak için buraya geldik. E, karanfiller verdik. Bir günde olsa gazeteciler hatırlanması e, tabii ki onlar da çok mutlu ediyor. Biz e, bir günle hatırlanacak bir meslek değil ama gönül arzu eder ki sürekli hatırlansın. E, can güvenliği olmayan, sınırın tam tepesinde, bu soğuk havada, e, güneşi olmasına rağmen eksilerde olan bir e, ortamda çalışmak gerçekten zor bir meslek. E, ondan dolayı bir günde olsa arkadaşlarımızı yalnız bırakmadık. E, geldik, ziyaret ettik, günlerini kutladık. E, teşekkür ederiz.
Mezarı.
Sağ olun.
Spas, das hoş.
Mübarek be.
Aynen.
Abi bu Türkiye'de sadece on Ocak'ta kullanılıyor.